MasterChef Türkiye 2025 sezonunda yetenek ve tutkunun buluştuğu isimlerden biri Ağrılı aşçı Barış Kaya oldu. İstanbul'da A La Carte mutfakta görev yapan Kaya, jüri karşısında sergilediği profesyonel sunumla bir üst tura geçmeye hak kazandı. Türkiye'nin en çok izlenen yemek yarışmalarından MasterChef 2025 sezonu yetenekli yarışmacılarıyla dikkat çekmeye devam ediyor. Bu sezon ekranlara damga vuran isimlerden biri de Ağrı'nın Patnos ilçesinden gelen Barış Kaya oldu. İstanbul Bahçelievler'de ikamet eden 30 yaşındaki A La Carte mutfak aşçısı Kaya, ilk turdaki iddialı performansıyla jüriden tam not alarak ikinci tura yükseldi. Kaya, yarışma sahnesinde sergilediği mutfak becerileriyle usta şefler Danilo Zanna, Mehmet Yalçınkaya ve Somer Sivrioğlu'nun beğenisini kazanarak 3 evet oyuyla tur atlamayı başardı. Kaya'nın özgüvenli duruşu ve teknik hakimiyeti sadece jüriyi değil, ekran başındaki izleyicileri de etkiledi. Başarılı performansı memleketi Ağrı'nın Patnos ilçesinde de coşkuyla karşılandı. Hemşehrileri Kaya'nın MasterChef serüveninde bir üst tura çıkmasını gururla takip ediyor. Türkiye'nin en yetenekli şef adaylarından biri olma yolunda ilerleyen Barış Kaya, ikinci turda da iddiasını sürdürüyor.